Farklı renkler tutmamak lazım. Toplumsal temsil.
Peki, Zenderlioğlu'na da dönelim. Sayın Zenderlioğlu, şimdi e, komisyondan nasıl bir sonuç bekleyelim? Örneğin komisyon üç ay çalışacak. Sonuçta bir e, önerilerle gelecek meclise. O öneriler içerisinde örneğin şu şu yasal düzenlemeler yapılsın olacak mı? Ne dersiniz?
Ee, öncelikle İbrahim Yazıcı ve ailesine, e, Bursaspor camiasına başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum kendilerine. E, bu süreci önemsediğimizi inandığımız için e, her ne kadar muhalefet partilerimiz olsun, e, sivil toplum kuruluşlarımız olsun, bu konuda özleri çalışacakları olan inancımız tamdır. Çünkü bu sorun bütün önerileriyle çözüm yeri olan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülmesi gereken gereken bir sorundur. Bu sorun e, belki bir günde çözülecek bir sorun değildir. Ama şuna inanıyoruz ki her iki taraf, herkes bu konuda kimin elinde belgesi varsa, bilgisi varsa bu komisyona e, destek olması gerekir ve bu toplumsal desteğin de olduğunu biliyoruz.
Pekala. Pekala. Anladım. Peki Sayın Zenderlioğlu, diyorsunuz ki e, tüm toplumun her kesiminden destek bekliyoruz. Bakalım o destek mutlaka olacaktır. Sonuçta e, dediğiniz gibi barış istiyor insan. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere.